Başladı.
Merhaba arkadaşlar.
Evet sus lan, ben başlayacağım. Dur. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ferhat, size bugün.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bu Ferhat, ben Eray. Ferhat'ın kanalında şu anda canlı
Aa çok abi. Aa.
şu anda <laughs> Ferhat'ın kanalında canlı yayındayız. Takip etmenizi öneriyoruz. Ay, izlemenizi. Şu an işte gördüğünüz gibi şurada şu kulağında böyle hayvan gibi kulak olan Ferhat. Ben de Eray.
Oha. Hayvan gibi.
Na, biz ne yapıyoruz? Biz ben e, biz ne yapıyoruz? Biz kısacası ne yapıyoruz? Biz nefes alıp veriyoruz. Gözlerimizi kapatıp açıyoruz. Konuşuyoruz.
Oha. <laughs> Yok artık be.
<laughs> Yok abi.
Yuh be, yok artık. Yok. Harbi diyorum yuh.
Oh, olmadı olmadı.
YouTube'da bu niye şey olmuyor?
Ay tekrar girelim tekrar. Merhaba arkadaşlar.
Paylaşılmıyor.
Merhaba arkadaşlar. Ferhat'ın kanalına hoş geldiniz. Ben Eray. Ferhat'ın kanalına hoş geldiniz. Ben Eray.
Kanka sesin gitti. Herkese açık. YouTube'da
Ses geliyor mu?
olması lazım şu an. Evet. Kanka Happy Wheels oyna.
Fark etmez, ben oynayayım.
Tam kaydetti. Dur bir, bir dakika, ben şu YouTube'da niye gözükmüyor onu merak ediyorum.
Ben bir dakika. Hemen ben bir Yandex'ten bakayım efendim. Ben valla Google kullanmıyorum ya.
Ben Yandex kullanıyorum.
Ben Yandex. Kanka.
Ne oldu?
Kanka.
Hmm.
Kanka. Ha kanka bak şu an bak bak şu an canlı yayın gidiyor bak.
Ya
Görüyorsun değil mi? Canlı yayın şu anda canlı yayında.
oha. Canlı yayın şu anda canlı yayında yok artık. Hani nerede, benden niye gözükmüyor?
Ben de vallahi gözüküyor. Kendi kanalına gir, oradan kendi kanalına gir, oradan görürüz.
Görmüyorum işte. Oha lan, ilk videoya dört tane yorum gelmiş. Yanıtlarla beraber mi lan bu?
Yorum mu gelmiş? Kimden?
Yok lan, bizim hepsi. Müzik sesi geliyor mu?
Yeter. Geliyor. Bir dakika dur. Ben şu kamerayı şöyle koysam olur değil mi? Tam böyle çapraz mı? Böyle iyi, iyi mi? Kanka şu anda senin görüntün yok. Kanka şu an görüntün ve sesin yok. Kanka şu an görüntün yok, ses de yok. Hiçbir şey yok lan.
Gelmedi mi hala?
Şimdi geldi.
He.
Arkadaşlar ne yapmamızı istiyorsunuz? Lütfen yorum atın.
Aa, şu an izleyen yok ve yorum atın diyorsun. Oha.
<laughs> Kanka kamera böyle iyi mi? Yoksa tam şöyle bir dakika. Nerede lan o? Hıyar. Alayım.
Ya yapma şunu ya. Kanka hadi Happy Wheels.
Happy Wheels.
Çıkma.
Mutlu tekerler. Mutlu tekerler. Teker teker. Kanka öyle olmuyor ya. Ben şimdi şöyle yapacağım bak. Kanka kamera böyle iyi mi? Kamera böyle kalacak.
Evet, yüzümün bütün tombikliği gözüküyor.
Böyle.
Darararara.
Seni döverim ha. Bak adam ol bak.
Ben de seni. Ben de seni.
Çok fena dayak sanıyorum bak. Seni döverim bak.
Ben de seni.
Hadi kanka.
Ne yapıyoruz?
Happy Wheels.
Yapıyoruz. Kanka.
Hı. Hadi kanka. Yavaştan bir kamerayı kapatalım. Alo. Kapa kamerayı aç ekran paylaşımını. Kısan sesini ona. Ekran paylaşımı yapacaksın. Ekran paylaşımını niye yapmıyor lan bu? Yapıyor mu şu an? Yapmıyor. Lan ekran paylaşımına daha ne kadar basayım?
Ben yaptım valla, ben şu an ekran paylaşımı yaptım.
Aa.
Bak kanka sağ tarafta konuşma şeyinin altında e, yeşil bir tane şey var. E, e, bilgisayar var, ona tıklayacaksın.
Biliyorum kanka, basıyorum.
Burada koş hadi. Güzel videodayım. Anlamadım. Kanka. Hadi kanka ya. Ya M C Survival'a girelim ya.
Olmuyor kanka.
Kanka ya.
Yayın.